Biz çocuklara ne yapıyoruz? Test çöz, test çöz, test çöz, test çöz. Çocuk gidiyor iş görüşmesine. Adam diyor ki yeteneklerin neler? Çok iyi test çözerim. Vallahi testi ver sabaha kadar çözerim. Ya adam diyor ki, soruyor işte, sen diyor niye doktor oldun? Ne bileyim ha, bana kimse sormadı ki diyor. Bana diyor yuvarlak karalamacı oyunu gösterdiler diyor. Yuvarlakları karalaya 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 doktor olmuşum diyor. Öyle değil mi abi? En iyi yuvarlak karalayan doktor oluyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Bakın çok güzel bir yazı okuyarak videoyu bitiriyorum dostlarım. En iyi problem çözeni doktor yaptık. İçinde insan sevgisi var mı diye bakmadık. En iyi ezber yapanı hukukçu yaptık. Kalbinde adalet duygusu var mı diye sormadık. En iyi matematik bileni mühendis yaptık. Kul hakkından korkanını bulamadık. İşte bu yüzden merhametli pek çok çocuk problem çözemediği için, adil pek çok çocuk ezber yapamadığı için, namuslu pek çok çocuk sınavda hata yaptığı için doktor, hukukçu, mühendis olamadı. Bu adamları, bu çocuklara işe yaramaz, sizden adam olmaz dedik.